Merhaba arkadaşlar, Python dersinde karşınızdayım. Şimdi bu dersimizde kullanıcıdan girdi almayı, yani input fonksiyonunu göreceğiz. Onun için yine bir Python dosyası açıyorum. Bunun ismine input diyorum. Dedim. Yani kullanıcının girdi almasını sağlayacağız arkadaşlar input fonksiyonuyla. Kullanımı şu şekilde parantez içerisinde koyduğumuz zaman arkadaşlar bizim karşımıza kullanıcının girebileceği değerler çıkıyor. İşte buraya istediğimiz değeri girebiliyoruz ya da input, pardon, şuraya input yazayım. Buraya sayı da girebiliyoruz arkadaşlar. Yalnız tabi bunları bir değişkene atamamız lazım o yapabilmemiz için. Bir de input arkadaşlar string bir değere sahip. Yani ben mesela a eşittir input diyorum. Daha doğrusu şunu önce gösterelim. Şimdi input'un içerisine bir veri girebiliyoruz arkadaşlar. Yani ben bunu lütfen bir sayı giriniz. Lütfen bir sayı giriniz dediğim zaman ve bunu çalıştırdığımda lütfen bir sayı giriniz yazısı yanında yazıyor. Buraya girdiğimizde Shift Enter'a bastığımızda çıktı olarak alabiliyoruz arkadaşlar. Yalnız biz bununla ilgili işte sayısal işlemler yapacaksak bunu şey yapamıyoruz. Mesela girelim. Mesela sayı 1 diyorum. Bunu bir değişkene atayabiliyoruz arkadaşlar. Sayı 1 input işte lütfen birinci sayıyı giriniz diyorum. Sonra sayı 2 diyorum. Sayı 2 eşittir. Sayı 2 eşittir. Input diyorum. Lütfen ikinci sayıyı giriniz diyorum. Şimdi sonra da sayı 1 ile sayı 2'yi toplayacağım. Hem önce çalıştıralım. Lütfen birinci sayıyı giriniz. 21. Evet, çalıştırdım. Lütfen ikinci sayıyı giriniz. 22. Çalıştırdım. 21 ile 22 sayısı var arkadaşlar. Şimdi toplama yapacağım zaman toplam eşittir. Bunu da input'ta göstermeyelim. Toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2 diyorum ve toplam değişkenini yazdırdığımda karşıma arkadaşlar 21 22 diye bir değer çıkıyor. Niye? Çünkü input arkadaşlar string bir veri tipine sahip. Input yazdığımızda string bir veri tipine sahip. Bunu integer'e çevirmemiz lazım. Yalnız şöyle yaptığım zaman mesela bu ikisini alayım buraya. Ctrl C ile buraya yapıştıralım. Buraya ben integer'e çevirmek için ne yapıyorduk? Int fonksiyonunu kullanıyorduk. Başına ve sonuna int fonksiyonunu kullanıyorum. Aynısını buraya da yapıyorum.
Pardon. Int diyorum. Input lütfen ikinci sayıyı giriniz diyorum. Bu şekilde sonra toplamı da yazalım. İşte ne diyeceğim? Toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2 diyeceğim. Ve toplamı yazdıracağım arkadaşlar. Print toplam. Şimdi çalıştıralım. Hatta şunun da daha güzel gözükmesi için şöyle boşluk bırakalım arkadaşlar. Yani şey yaptığımız zaman bakın şurada boşluk kalmıyor. Boşluk bırakabilmeniz için bu tırnak içerisinde boşluk bırakmanız lazım. Çalıştıralım. Lütfen birinci sayı giriniz. 21. Shift Enter. Lütfen ikinci sayı giriniz. 22. Enter. Enter da oluyor arkadaşlar. Shift Enter şart değil. Evet, toplamımız 43 değerini aldı. Yani biz sayısal işlemler yapmamız için integer değeri buradaki input değerini integer'a çağırmamız lazım. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela ben şunu çalıştırıyorum. Sayı 1, pardon. Mesela bir değer daha yapalım. Sayı 3 diyelim. Sayı 3 eşittir int fonksiyonunda input lütfen bir sayı giriniz. Lütfen bir sayı giriniz yazıyorum. Sayıyı int'e çevirdim ama ben bunu karakter girersem arkadaşlar ne yapacak? Hata verecek. Çünkü bizden sayı istiyor. Çünkü integer'e çevirdik. Integer'e çevirmeseydik herhangi bir hata meydana gelmezdi. Integer'e çevirdiğimiz için bizden sayı isteyecek arkadaşlar. Input fonksiyonu bu kadar. Birçok yerde kullanacağız bu input fonksiyonunu arkadaşlar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.